Bir kez sever delicesine, aşkı görüp yaşar.
Umutsuz vaka.
Herkes sever kalpten.
58 Melik
Çarem, çarem,
2013.
Çarem, çarem, çarem.
Hadi.
Hani nerede gidelim o mutlu günler, seninle yaşanan yalanmış meğer. Aldattın beni gittin sen de, anladım artık sen de bir kahpe. Yıllarımı verdim senin uğruna, değmezmiş lan sahte aşkına. İnanmam aşka bir kez daha, sildim kalbimden seni anla.
Sevgiden yoksun büyüdük kardeş. Kardeş dediğim oluyor kalleş. Menfaat olsun hepsi yanımda. Yastayım usta neredesiniz ha? Dertsiz yüreğimi derde de soktu. Yürekte sevgi yandı köz oldu. Acımadın ki lan bana sen kahpe. Değeri yok ki gözümde kasret. Ben yine ben sensiz kaldım. Sevdim ama ben seni anlamadım. Aç da kalbini sergilensin. Şerefsizliğini herkes bilsin. Ne olur dön geri sevindir beni. Tatlandır lan acı bu sevgiyi. Acıdan her gece yüreğim yandı. Sen de benim gibi yan be sevgili.